İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalılar düşen savaş uçaklarının sayısını azaltabilmek adına uçaklarındaki belli bölgeleri zırh ile güçlendirmek istediler ve hasarlı halde geri dönen uçaklarının en çok mermi alan bölgelerini tespit edip bir grafik çıkardılar. İlk amaçları sıkça mermi alan bu bölgeleri uçaklarında güçlendirmekti. Ama sizce de bu yöntemde bir hata yok muydu? Sonuçta uçaklar bu noktalardan hasar görmelerine rağmen düşmemişlerdi. Oysa dikkat edilmesi gereken dönen uçakların değil, düşen uçakların hasar aldığı bölgelerdi. Zaten dönen uçaklar hasar alsalar da düşmemeyi başarmıştı nihayetinde. Yani grafikteki bu bölgeler uçak için o kadar da ölümcül değildi. Bu grafikte kokpit veya motor kısmında mermi göremiyorlardı mesela. Çünkü bu bölgelerden hasar alan bir uçak muhtemelen düşmüş ve istatistiğin dışında kalmıştı. Matematikçi Abraham Wald'in bu gözlemi üzerine Amerikalılar daha sonra ne yaptılar peki? Tam tersini. Grafikte hasar almayan kısımları uçaklarında güçlendirdiler. Düşmüş olan uçakların asıl bu bölgeden hasar aldığını varsaydılar ve bu sayede binlerce müttefik pilotunun hayatı kurtuldu.